Hayırlı akşamlar herkese. Ee, çok uzun bir e, aradan sonra e, ilk maçımızı oynadık. E, biraz göbek bağladık ama yine de sahanın biraz da küçük olması avantajımız oldu. E, güzel bir galibiyet aldık farklı bir şekilde. E, öncelikle kalecimiz Onur kardeşime müthiş maçından dolayı, kurtarışlarından dolayı teşekkür ederiz. Bizi maçta çok tuttu. E, daha sonra Yusuf kardeşim normalde bizim kadromuzda değil, bugün misafir olarak geldi. İşten çıktı, gel, e, yalnız bırakmadı bizi sağ olsun. Ve hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ayrıca buradan Berat Demir kardeşime de e, bizi sattığı için ona da çok teşekkürler aynı şekilde. E, bizim takımımızın önemli parçasıymış hesapta ama biz daha önemli parçasını göremedik. İnşallah bundan sonraki maçlarda göreceğiz kendisini. Yusuf kardeşim de birkaç söz söyleyecek.
Merhabalar. Pandemi dolayısıyla bayağı bir ara verdik. Halı sahaları adeta özlemişiz. Burnumuzda tütmüş. İşten çıktım ama yüzde yüzünü verdim. İyi oynadığıma inanıyorum. Kendimi geliştireceğime inanıyorum. Bu takımın bir parçası olacağıma inanıyorum. Ve deminki arkadaşı yıkacağıma inanıyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.